Nefes21.com web sitesinde kullanıcı hesabımda şifre sıfırlama yaptım. Ama mail adresime şifre sıfırlama gelmiyor. Aslında şifre sıfırlama geliyor arkadaşlar. Ama spam klasörünüze düşmüş olabilir. Hemen Gmail uygulamasını, mail uygulamanızı açtınız. Soldaki üst çizgiye bastınız. Gördüğünüz gibi spam yazan yazının üstüne bastınız. Gördüğünüz gibi şifre sıfırlama ve hoş geldin mesajı buraya gelmiş. Şifre sıfırlama mesajının üstüne basın. Alttaki hoş geldin mesajımıza da basın. Sonra sağ üstteki alt alta olan 3 noktaya basın. Buradan spam olmadığını bildir butonuna bastığınızda normal gelen birinci kutunuza geri gitti postalar. Sonra soldaki yatay 3 çizgiye basın. Buradaki birincil yazan yere gelin. Gördüğünüz gibi şifre sıfırlama mailimiz artık normal e-posta kutumuza geldi. Tıkladık üstüne. Sonra burada şifre sıfırlama dedik. Şifre sıfırlamada buraya en az 6 karakter yazıyorsunuz. Şifrenizi tekrar yazıyorsunuz. Güncelle diyorsunuz. Otomatikman şifreniz yenileniyor arkadaşlar. Bu işlemleri doğru yapmanız lazım. Yeni şifrenizi girdiniz. Tekrar girdiniz 6 karakter olarak ve daha fazlası olarak şifreyi güncelle dediniz. Kaydolduğunuz mail adresinize yeni şifreyle kolaylıkla giriş yapabilirsiniz nefes21.com adresimize.